Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün OSM'de en çok katkı veren oyuncuları size göstereceğim. Öncelikle mesela şu an kendi ligimdeki gol sıralamasını, asist sıralamasını ve en çok katkı verenleri sizlere göstereceğim ve daha fazla başka ne tarzda oyuncuların böyle çok gol atabileceği ile ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle şu an ligimizde Roberto Firmino var. Birinci sırada gol krallığı listesinde. Çünkü bakın bir de şu var. Formda oyuncular falan vardı biliyorsunuz etkinlikle. Formda oyuncular değişiyor her zaman haftadan haftaya. Formda olduğu için bu oyuncu daha fazla gol atıyor. Yani formda oyuncuları transfer listesinde gördüğünüz an almanız lazım. Yani bütçeniz de uygunsa transfer listesinde formda oyuncuları kesinlikle alabilirsiniz. Mesela ikinci olan oyuncuya geçiyorum. Rashford. Yani o da formda. Yani bunlar şey değil. Bunlar tesadüf değil. Rashford da formda. Firmino da formda. İkisi de şu an gol krallığında. İlk iki sırada. Sonra benim oyuncum geliyor. Chicharito. Sonra Iwobi var mesela. Bakın. Bakacağız kaç tane listede formda oyuncu var. Bakın yine Thomas Müller formda bir oyuncu. Yine listede. Şöyle göstereyim. Başka bakalım ne kadar formlu oyuncu var listede. Bunlara bakın bakalım şimdi. Yine Mbappe var benim oyuncularımdan. Yine size de öneririm. Alırsanız zaten hep iş yapabilecek bir oyuncu Mbappe. Şöyle bakıyoruz mesela üst sıralarda gördüğünüz gibi formlu oyuncular vardı. Yani siz de formlu oyuncular transfer listesinde gördüğünüz zaman alabilirsiniz. Bütçeniz uygunsa. Gördüğünüz gibi ilk iki listede formda oyuncu var. Daha sonra Müller de formda. Bu da listede. Hep üst sıralarda var. Yani asiste geldiğimiz zaman birinci Alexander Arnold'muş. Genç hem de gelişime de açık. Siz de takımınıza alabilirsiniz. Ondan sonra Ödegaard benim oyuncum. Bakın 4 gol 6 asist 8 maçta 4 gol 6 asist ve formda. Yani belirtmek istediğim şey formlu oyuncuları gördüğünüz zaman transfer listesinde almanız lazım. Başka rakiplerinize kaptırmadan siz önce sizin almanız lazım. Şöyle Lacazette varmış. Yine Messi benim oyuncularımdan. Lewandowski, Van de Beek. Şöyle Ronaldo göstereyim size ben. Buradan bakabilirsiniz. Mesela Mbappe yine Neymar, Mane.
Yani böyle böyle yine bakın yine benim Milinkovic Savic formda ve 3 asisti var. Bir orta saha için şu an iyi bir performans gibi. Yani en çok katkı verenlere geldiğimiz zaman da Firmino birinci sırada, formda Rashford formda bir oyuncu, Arnold'muş sonra. Böyle devam ediyor. Yani Ödegaard formda. Yani listenin üst sıralarında hep formda oyuncular var. Gördüğünüz gibi. Peki biz hangi oyuncuları alacağız gol atması için? Öncelikle gol atmak istiyorsanız tabii ki de forvet ve orta saha oyuncularınızın daha yüksek olması lazım. Defanslar da gol atabiliyor tabii ki. Az önce gördüğümüz Arnold'un 11 asisti falan vardı. Yani defans oyuncuların da çok iyi katkısı olabiliyor. Ama öncelikle sizin forvete böyle sağlam oyuncular almanız lazım. Ve doğru bölgelerde oynatmanız lazım. Kanat oynayan oyuncuyu kanatta oynatmanız lazım. Ondan sonra forvet olan oyuncuyu forvette oynatmanız lazım. Tam tersini yaptığınız zaman oyuncudan verimi alamıyorsunuz. Alsanız bile az verim almış oluyorsunuz. Ve taktiğinize de uygun bir diziliş yapmanız lazım. Ona göre de uygun oyuncular almanız lazım. Şimdi mesela 104'lük bir Suarez var transfer listesinde. Bunu böyle bu tarz oyuncular aldığınız zaman mesela forvete koyduğunuzda iş yapabilir. Her maçta gol atabilir. Ondan sonra Lukaku yine forvete alıp koyabilirsiniz. Griezmann kanat gibi forvette, yani forvete de koyuyor. Forvete koyulur ya aynen. Defansı bakın 18. Forvete koyarsanız bu da iş yapabilir. Hani kanatınız da olmaz. Forvete koyabileceğiniz bir oyuncu da olur. Kanatınız elinde kanat oynayacak bir oyuncunuz da olmadığı zaman Griezmann'ı da kanatta değerlendirebilirsiniz. Ama diğer mesela şu tarz bakın. Göstereyim mesela mesela Di Maria'ymış. Defansı 44, yani tam kanat oyuncusu. Onu kadar kanatta verim alamazsınız. Yani güçlerine bakmaksızın söylüyorum bunu. Yani kanat olan oyuncular 30'dan defans yüksek olacak. Yani bunları göz önünde bulun. 25 de olabilir. Yani 30'dan yüksek olursa daha da iyi olabilir. Şöyle şuradan mesela İbrahimovic transfer listesindeymiş. Biraz daha ucuzlarsa mesela takıma almayı düşünebilirim. Çünkü formda bir oyuncu. Az önce formda oyuncuların öneminden bahsetmiştik. Gol krallığı listesinde ve asist listesinde en çok katkı veren oyuncular listesinde bundan bahsetmiştik. Ondan sonra burada efsaneler var. Efsaneler de 100 zaten 100 tane şey vermeniz lazım.
Coins vermeniz lazım. Yani alır mısınız bilmiyorum da ben almıyorum. Tercih etmiyorum. Yani orta sahalarda orta sahalarınızın gol atması için şu hücum yönü daha yüksek olanları tercih ederseniz sizin için daha iyi olabilir. Mesela şurada hücumu diğer iki özelliğinden yüksek olacak. Mesela hücumu 96'ymış, defansı 92. Yani normal özelliği de 94'müş. Yani bu tarz olacak. Mesela benim David Silva transfer listesine koymuşum. Hücumu 87, defansı 84. Orta saha zaten normal özelliği de 85'miş. Şöyle gelelim aşağıya doğru. Mesela şöyle hücuma yönelik bir oyuncu var mı? Yani Nainggolan. Hücuma daha yüksek. Yani bunu siz burada baktığınızda transfer listesinde zaten görebilirsiniz. Yani James Rodriguez. Hücumu daha yüksek. Bakın gördüğünüz gibi. Yani bu ayrımı siz de yapabilirsiniz zaten alırken oyunculara. Defanslarda zaten beklere aldığınız oyuncuyu kesinlikle şurada hücum kısmı 30'dan yüksek olmasına dikkat edin. Mesela Lodi bek oynayabilir. Philipp Lahm var bakın. Hücumu 40. Tam bir bek oyuncusu. Yani bu hücumu arttıkça asist, gol atma şeyleri daha da fazla olabiliyor. Daha da fazla gol asiste katkı verebiliyor. Mesela Marquinhos'u siz gidip bekte oynatırsanız yani asist ve gol katkısı az verir. Ama gidip oraya Lodi ve Lahm gibi oyuncular alırsanız mesela hücumu yüksek. Onlardan bayağı faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi mesela inelim aşağı doğru. Carvajal 46 hücumu yine alabileceğiniz bir, yani alıp beke direkt bek oyuncusuna koyduğunuz an bir de mesela yani sizin mesela taktiğiniz kanatları kullan diyelim. Sizin kanat oyuncularınız ve bek oyuncularınız öyle iyi olacak ki tam dizilişinize uygun. Çünkü siz kanatları kullan oynuyorsunuz. Kanatlarınız çok iyi olacak ve bekleriniz de iyi olacak. Yani kanatların arkasında bekler oynuyor zaten. Hücuma da mesela forvetleri mesela sadece hücum yaptınız. Orta sahayı forveti destekli yaptınız mesela. Defansları da bekler ileri yaptığınız an yani sizin bu beklerinizin hücum yönü ne kadar yüksek olursa atağa çıktıklarında atağı golle sonuçlandırma yüzdeleri o kadar artar. Yani ona göre transfer yapın.
Başka ne yapabilirsiniz? Yani stoper olanları stoperde, bek olan oyuncuları bekte oynatırsanız yani başarılı olabilirsiniz. Şöyle hemen hücuma doğru yine geleyim. Neler alabilirsiniz? Benim yaptığım transferleri göstereyim. Mesela satmışız Ivanovic'i. Vidal almışım, Sanchez almışım, Vertonghen almışım. Çünkü önemli maçım vardı. Sanchez'e aldım ve direkt mesela bir maçta 3 gol attı. Yani satabilir miyim? Satılabilir. Satılabilir gibi ama sürecek satılması, ama zor bir maçtı. O yüzden aldım Sanchez'i. Yani normal bir maç olsaydı bu kadar yani zor satılacak. Yani 37 milyon değeri. 54'e aldım. Mesela 60'a koysam kim bilir ne zaman satılır. Yani elde edeceğim kar da azalır. 65'e falan koymam lazım ki yine biraz kar etmem lazım. Ya işte zor maç olmasa dediğim gibi almazdım. Alacağım zaman yani 110-120'lik alırdım ki hani sürekli takımımda kalsın. Her zaman katkı sağlasın. Bir de genç olsun diye öyle alırdım. Mesela Vidal almışım. Defansı daha fazla şu an. Çünkü o zaman orta sahada en yüksek o vardı. Onu almıştım. Hücumuna yani hücumu daha iyi olduğunda daha iyi olabiliyor tabii ki. Şöyle mesela başka kimleri almışız? Böyle stoperler almışım. Godin. Yine stoper. Yani Di Maria'yı almışım kanata. Şöyle inelim aşağılara doğru. İniyorum. Mesela böyle oyuncularımız var. Satmışız büyük ihtimalle, bak bastığım zaman gözükmüyor. Zaten şu anda forvet attım. Yani şöyle nerede? Sanchez oynuyor. Santrafor'da yani yeni aldım, ilk maçında 3 gol attı zaten. Solda Mbappe oynuyor. Sağda da Messi oynuyor. Zaten Mbappe kanat oyuncusu. Messi de tam bir kanat oyuncusu ve Sanchez de gördüğünüz gibi defansı 8. Yani bu da tam forvet oyuncularından. Gördüğünüz gibi oynattığım bölgede tam uyduğu için tek maçta 3 gol attı. Yani dediğim gibi bu tarz önerilere uyarak siz de oyuncularınızdan maksimum verim alabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.